Sayın Erdoğan tam olarak şöyle diyor. Yani kendisi içinde, paragraf içinde kendini yalanlayan bir ifade kullanıyor. Tam okuyayım müsaade ederse herkes de anlasın. Erdoğan bu yatırımları yaparken zaman zaman yap işlet devret ile adım attı. Ama bunu da akılları almıyor. Ne demek o diyor. Bunu bize bir açıklayın. Öğren de gel. Bize caka satıyor bu arada. Devletin kasasından bir kuruş çıkmıyor. Bakın burası çok önemli. Devletin kasasından bir kuruş çıkmıyor. Nokta ve devam ediyor beyefendi. Yüklenici firma yapıyor ve belli bir ücretle ama köprüden ama otobanlardan geçen vatandaş bedelini ödüyor. Nokta. Açık mı var? Burası çok önemli. Bu açığı da devlet o yüklenici firmaya ödüyor. Erdoğan hani 5 kuruş çıkmıyordu? Hani çıkmıyordu? Hesapladık arkadaşlarla. Günde her gün 7 milyon bu firmaya geçmeyen araç için para ödenecek. Yıllık bu 2,5 milyar TL yapar Erdoğan. 30 bin araçtan hesapladım. Basit bir hesap, sen de yapabilirsin. Şimdi devletin kasasından bir kuruş çıkmıyor nokta. Aynı paragraf içinde bu açık mı var? Bu açığı da devlet o yüklenici firmaya ödüyor nokta. Bu nasıl bir Erdoğan? Hani ben bazen soruyorum bugün hangi Erdoğan'la karşı karşıyayız diye. Bu garip bir şey. Bu sağlıklı bir ifade değil. Köprüye karşı değiliz. Dün de söyledim, bugün de söyleyeyim. 84 milyon yurttaşımız dünya milletler ailesi içerisinde her şeyin en güzeline ve en iyisine layıktır. Ama bu garip bir şey. Günde 7 milyon, yıllık 2,5 milyar TL'yi geçmeyenler ödeyecek. Nasıl ödeyecek? Kaç lira zam geldi dün gece mazota yine? 1,5 lira. İşte böyle ödeyecek. Mazota, akaryakıta, benzine zam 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 zam. Bu paralar nereye gidecek? İşte yap işlet devretle iş yaptırdıkları müteahhitlere gidecek. Müteahhit parasını alacak, ona bir şey demem. Ama ihalesiz 21B, şimdi 21B'den de geçtik, talimatla bu işi şu yapsın diyen bir yönetimle de karşı karşıyayız. Böyle devlet yönetilmez. Böyle devlet yönetilmez. Bu yönetim kadim devlet geleneklerimizi çürüten bir anlayış. Bu yönetim <clears throat> kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıran, parlamentoyu işlevsizleştiren, sembolikleştiren bir anlayıştır. Bu yönetim biraz daha sürerse Türkiye ekonomik olarak, siyasal olarak, sosyal olarak çok daha kötü bir tabloyla da karşı karşıya kalacak. Değerli basın mensupları, Emniyet Hizmetleri sınıfı mensupları atama ve yer değiştirme yönetmeliği yayınlandı. Biz de kahraman polisimizle, polis teşkilatımızın yöneticileriyle de, komiseriyle de, komiser yardımcısıyla da, polis memuruyla da görüştük. Teşkilat muzdarip, teşkilat şikayetçi. Bir polis memurumuzun 5 yaşındaki evladı liseyi bitirene kadar 4 ayrı vilayette, 4 farklı okulda okumak zorunda. Buna bir gerek var mı?
Hangi mantıkla bunu yapıyorsun? Gerekçesi bile inandırıcı değil. Sen polis teşkilatımızdan daha çok verim almak istiyorsan Sayın İçişleri Bakanı, yapman gerekenler belli. Yıllardır müteaddit defalar bu mecliste söyledim. Türk polisi şehit olmaktan korkmuyor arkadaşlar. Türk polisi emekli olmaktan korkuyor. Biliyor ki emekli olursa geçinemeyecek. Kuru ekmeğe muhtaç olacak. Bu yüzden emeklilik vakti gelmiş binlerce polis memurumuz bu tabloda, bu göstergelerle emekli olamıyor. Eğer bir iş yapılacak ve emniyet teşkilatından daha çok verim alınacaksa yapılacak işler bellidir. 1. Ehliyet ve liyakat. Görevde yükselmede ehliyet ve liyakat. 2. Polis teşkilatı içindeki kamplaşma ve kutuplaşmaya son ver. Teşkilatın bir daire başkanı AK Parti'deki bir siyasi kanada yakın, bir başka daire başkanı AK Parti içinde başka bir kanada yakın. Bakanlıktaki bir bürokrat AK Parti içindeki bir kanada daha yakın, bir başka bürokrat yönetici AK Parti içinde başka bir kanada yakın. Onun adamı, bunun adamı, onun kadrosu, bunun kadrosu dedikodusuyla, fitnesiyle yüce şanlı emniyet teşkilatımız buhranlı günler geçiriyor. 2. 3600. Hemen pazartesi günü derhal hayata geçirilmeli ve polis teşkilatımız artık şehit olmaktan korkmadığı gibi emekli olmaktan da korkmamalı. 3. Bir polis memuru haftada kaç saat çalışıyor dersin? 12-12 düzenine göre 84 saat çalışıyor. Normal 45 saat herkes çalışırken bizim kahraman polisimiz 84 saat çalışıyor. Bunu düzelt. İçişleri Bakanı Kemal Kılıçdaroğlu'na laf yetiştireceğine, iftira atacağına gel bunu düzelt. Beyefendi ne zaman unutulsa, ne zaman itibar ve irtifa kaybetse Kemal Kılıçdaroğlu'na iftira atmak ve laf yetiştirmekle uğraşıyor. Tweet atmış. Belediyelerdeki örgütlerden bahsediyor. Bir İçişleri Bakanı bir belediyede 557 terörist var diyorsa ve bir kişi hakkında bile bir kovuşturma yoksa, bir kişiyi bile kulağından tutup hakimin önüne yatırmamışsa o İçişleri Bakanı iftira ve fitne merkezi olmuş. Elinde bilgi belge var ve yargıya taşımıyorsa, teslim etmiyorsa o koltukta suç işliyordur. Ve elindeki bilgi belgeyi yargıya taşımıyorsa müfteridir. Böyle bir şey olamaz. Devletin tepesindeyim diye, İçişleri Bakanıyım diye her aklına eseni geleni söyleyemez. Bu ülkede huzurun tesisinden sorumlu İçişleri Bakanı, ülkede huzursuzluğun kaynağı olmak için adeta her şeyi yapar hale gelmiş. Kabul etmemiz mümkün değil. İçişleri Bakanı yapması gereken işler var kardeşim. Var.
Mesela İçişleri Bakanı sıfatıyla ve kimliğiyle bir siyasetçinin mafyadan her ay 10 bin dolar harcırah aldığını söyledin. Herkesi töhmet altında bıraktı. Çık bunu açıkla. Açıkla da ben bileyim ki sen devletin ne sadık, bayrağına sadık bir insansın. Kolombiya'dan Türkiye'ye gelirken yakalanan 5 ton kokainin Türkiye'deki alıcı adresi ve alıcısı kimdi kardeşim? Bunu bir açıkla ya. Bunu açıklamak senin görevin. Daha önce de söyledim, sokaktan torbacı toplamak değil ki senin görevin. Kaynağını kurutmak. Nerede bu? Kim bu? Mersin Limanı'nda kim teslim alacaktı bunu? Hangi firmaydı bu? Hangi özel olarak korunan bir kimseydi? Tıpkı Sezgin Baran Korkmaz'da olduğu gibi özel bir ilişki ağı mı var? Bunu bir açıkla. Ve Sezgin Baran Korkmaz demişken, Sezgin Baran Korkmaz'ın firarının sorumluluğunu ve <clears throat> sorumlularını açıklasana. Açıkla, ben de diyeyim ki helal olsun adama. Ama böyle yapmadığı sürece yazıklar olsun demekten başka da bir şansımız ve çaremiz maalesef yok. Değerli basın mensupları, komedi gibi, özellikle ekonomiyle ilgili gelişmeler vallahi billahi komedi. Ama bu trajik, trajikomedi diyoruz ya. Nurettin Nebati Sayın Bakan, bürokrasiyi alaşağı deriz dedi yabancılara. Türkiye'de tek adam rejimi vardır, merak etmeyin dedi. Daha önce 220 milyar dolar var iken 2018'de tek adam rejiminin yansımalarıyla zaten Türkiye'ye gelen kalan yabancı sermaye 48 milyara düştü. Şimdi beyefendi gitti, bürokrasiyi biz alaşağı edelim. Tabii Sayın Erdoğan durur mu? Dün milletvekillerine kahvaltı vermiş, afiyet olsun. Daha pide yememişlerdir herhalde ise. Dün milletvekillerine kahvaltı vermiş ve tam olarak şöyle demiş. Biz yıka yıka geldik, siz de yıkın. Milletvekillerine diyor. Ne demek bu ya? Neyi yıka yıka geldin sen? Hiçbir şey yıkamazsın, tahrip edersin, örselersin. Ama devletin kurumlarını, kurallarını, geleneklerini yıkmak senin boyunu aşar. Yıkmaya kalkarsan da altında kalırsın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. Bugün Çanakkale'de caka satacaksın. O devlet o şehitlerin kanı üzerine kuruldu. Neyi yıkıyorsun sen? Yıkma, yap. Devleti devlet yap. Devleti iki dudağın ucunda bir oyuncak olmaktan çıkar. Kurum ve kuralları yok saydın. Ne oldu? Ekonomiyi batırdın. Adaleti bitirdin. Huzuru bozdun. Türkiye'de olan bu. 5 milyon sığınmacıyı, mülteciyi adına ne derseniz deyin, Türkiye'nin mahallelerine, sokaklarına doldurdun. Mahallede, sokakta huzur kalmadı. Her mahallede bir asayiş sorunu var. Her parkta, her bahçede uyuşturucu sorunuyla anneler, babalar mücadele ediyor. İşte senin yıka yıka geldiğin bugünden dolayı. Ve milleti yıka yıka geldin, evet. Ne ahlak, ne kurul, ne kaide, ne kuram, ne hukuk normu milleti kuru ekmeğe mahkum etti. Senin Türkiye'ye getirdiğin nokta bu. Kurum, kural tanımamak, hukuku hiçe saymak Diktatörlere özgü bir tutum ve davranış şeklidir Erdoğan. Sen diktatör müsün? Sana diktatör deyince kızıyorsun. Aha buradan söylüyorum. Evet, sen buz gibi, bal gibi diktatörsün. Neyi yıkacaksın? Yıkmak yok. Şikayetçi olduğun bürokratlar senin ehliyet ve liyakate bakmadan atadığın beceriksiz kadrolardır. Devlette her şeye rağmen ehliyetli, liyakatli ve devletine, sadece devletine, bayrağına, sadece bayrağına bağlı çok sayıda çok şükür bürokrat var. Dertleri de onlarla. Erdoğan'a bağlı olan değil, devletine ve bayrağına ve milletine bağlı olan ehliyetli, liyakatlı bürokratlarla dertleri var. Çünkü o ehliyetli bürokrat, liyakatlı bürokrat diyor ki ben buna imza atmam. Burada peşkeş var, soygun var, talan var diyor. Beyler ondan rahatsız. Nebati ondan rahatsız. Ama atıyorlar AK Parti yandaşı, ehliyetsiz, liyakatsız bir vatandaşımızı çok üst bir noktaya, ne emrederlerse onu imzalıyor. Sayın Genel Başkan onun için uyardı. Dedi ki imza atarken dikkat edin. Ben de bu vesileyle bir kere daha uyarmış olayım. Ehliyetli, liyakatli bürokratlar attığı her imzanın hesabını verecek şekilde atıyor zaten. Ama emir komutayla imza atan bürokratlar yarın önümüze gelip ağlayıp sızlamayın. Gözünüzün yaşına bakmayın. Atmayın. Kuralsız, kaidesiz işlere, devleti zarar ettirecek işlere, hazineyi birilerine peşkeş çekecek işlere, milletin kör kuruşuna göz dikenlerin işine yarayacak işlere lütfen imza atmayın. Attınız, keser döner, sap döner, bir gün hesap döner. Bunlar için yarın önümüze gelip ağlayıp sızlamayın. Çok net söylüyorum. Ağlayıp sızlamayın. Ve Erdoğan şikayet edecekse, tekrar söylüyorum, Erdoğan kendi etrafını çeviren dal kavuklardan, menfaatçilerden, 3-5 maaş alan ehliyetsiz, liyakatsiz ekipten şikayet etsin. Devletin geleneklerinden, devletin kurum ve kurallarından şikayet eden bir devlet başkanı o devleti sadece batırır. Sadece batırır. Altında Erdoğan kalsa bir şey değil. Bütün millet 84 milyon altında kalır. Bunu kabul etmeyiz. Değerli arkadaşlar, bir ambulans tartışması var. Bu vesileyle gene sağlık çalışanlarımıza şükran minnet duygularımızı iletelim. Ama bizden önce doğru düzgün ambulans yoktu demeyi becermiş. Pes etti. Bugün sabah çocuklar söyledi. Dedim ki bu nasıl bir ruh hali? Sonra şaşırmadım çünkü bizden önce buzdolabı yoktu. Havalimanı, efendim üniversite yoktu diyebildi. Şimdi baktırdım. Türkiye 69-70 milyon iken Türkiye'nin 3700 ambulansı varmış. Türkiye şimdi 85 milyon, şu anda da 6700 ambulansımız var. Bir artış var. Olağan olması, eksik de olmasınlar. Ayrıca artış için teşekkür de ederiz. Mesele o değil. Mesele şu.
Bizden önce ambulans yoktu. Doğru Erdoğan, senden önce biz milletçe mağaralarda yaşıyorduk. Bunu söylememizi bekliyor herhalde. Milletçe mağarada yaşıyorduk. Erdoğan bizi mağaralarımızdan çıkardı, giydirdi, ceketimizi, pantolonumuzu, kravatımızı neyse evler yaptı, binalar yaptı, üniversiteler yaptı, hastaneler yaptı, okullar, havalimanları yaptı. Bizi Erdoğan şehirlileştirdi desek, bunu gidip biri söylese Erdoğan'a, Erdoğan da evet der. Aynen öyle oldu der. Kafa bu kafa. Ama bu nasıl bir kafa merak ediyorum. 20 yıl, kendisinden 20 yıl önce yapılmış bir üniversite, havalimanını ben yaptım diyebiliyor. Adnan Menderes havalimanını ben yaptım dedi ya. Donduk kaldık ya. Kaç yıl önce? 20 yıl değil mi en az? 20 yıl önce yapılmış havalimanını ben yaptım diyen bir devlet başkanının hangi söylediğine inanalım? Nasıl yapalım? Şimdi Erdoğan'dan önce bir şeyler yoktu. Doğru. Ne yoktu mesela? Baktık biraz şöyle bir hafıza taraması yapalım dedik. Değerli arkadaşlar. Mesela Erdoğan'dan önce şehide kelle diyen bir başbakanımız, siyasetçimiz, Erdoğan'dan önce papaz elbisesi giyerim diyen bir başbakanımız yoktu. Erdoğan'dan önce 3-4 maaş alınmıyordu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden. Yoktu Erdoğan'dan önce. Devlet mafya iç içeliği yoktu Erdoğan'dan. Millet pazarda çürük domates patates toplamıyordu Erdoğan'dan önce. Çocuğuna pantolon alamadım diye babalar intihar etmiyordu. Atanamadım diye öğretmenler, atanmadım diye öğretmenlerimiz canına kıymıyordu Erdoğan'dan önce. Ve Erdoğan'dan önce 23 milyon icra dosyası yoktu. 23 milyondan bahsediyor. Ve Erdoğan'dan önce çiftçinin traktörü, ahırdaki öküzü haciz edilmiyordu. Yoktu böyle bir şey. Ve Erdoğan'dan önce kimse bayat ekmek kuyruğuna, bu listeyi saysam sabaha kadar sayarım. Ama Erdoğan'dan önce bir şey daha yok. Siyasette bu kadar yalan yok. Bizi yalancılıkla itham etmiş. Şöyle demiş. Yalan, iftira, çarpıtmakla gündemi belirliyorlar. Adamların işi gücü yalan. Akşam yalan, sabah yalan. Ya bir tane yalanımızı söyle ya. Mesela biz senin bazı söylediklerini çürütüyoruz. Biz yalancı mı oluyoruz? Ama ben birkaç yalan söyleyeyim Erdoğan'la ilgili. Kabataş'ta başörtülü bacımıza saldırdılar dedi ve videoyu göstereceğim dedi. 460. bugün cuma, 460. cuma. Bu yalan. Söyleyen de Erdoğan. Kılıçdaroğlu Diyarbakır annelerini ayağına çağırdı dedi. Hayır, Kılıçdaroğlu Diyarbakır annelerinin geçici ikametgahına gitti. Bu yalan, söyleyen de Erdoğan. <clears throat> Ofer'le görüşmedim dedi. Bu yalan, söyleyen de Erdoğan. Görüştüğünü sonra itiraf etti. Terör örgütüyle görüşmedim, görüşülmüyor dedi. Bu bir yalan, söyleyen de Erdoğan. Sonra da çıktı, görüştük, devlet görüşüyor, derdi olan bana gelsin diyebildi. Senden 20-30 yıl önce yapılmış hastaneleri, havalimanlarını, üniversiteleri ben açtım dedin. Bu da bir yalan. Bunu söyleyen de Erdoğan. Ben iktidar olursam atanmayan öğretmen kalmayacak dedi. Bu bir yalan. Söyleyen de Erdoğan. Yalanlar listesi çok uzun. Bunu burada keselim.
Ama şunu bilin, Erdoğan muhalefete iftira atarak, muhalefete kara çalarak o posttaki ömrünü uzatamaz diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Sanıyorum yeterlidir. Çok teşekkür ediyorum. Soru varsa. Buyurun. Çok dikkat. Gördüm. Cahit Bey'i görmedim, Nihat Bey'i gördüm. Şimdi bu arkadaşlarıma benden bir tavsiye. Ben onlardan siyasette tecrübeliyim. Bu tür konularda halkın sempatisini kazanacağız diye Erdoğan'dan sinyal almadan böyle vaatler verirlerse sonra yarın Erdoğan'a gidip görevden aflarını istemek zorunda kalabilirler. Zira evet, tablo realite bu. Realite bu. Şimdi asgari ücret güncellenmeli mi? Evet, sade asgari ücret değil arkadaşlar. Bakın ben size söyleyeyim. Mesela 2 ayda, şimdi Ocak, Şubat, yeni bütçeye, yeni işte asgari ücretin zamların belirlenmesi 15 Ocak itibariyle 2 ay geçti. Emeklilerin %16 kaybı var. %16. İkinci ayda. Daha önümüzde 10 ay var. %16. Tek tek hesaplandı bunlar. Kamu çalışanlarının %10 kaybı var şu anda. Daha ikinci aydayız. Daha Allah 10 ay var önümüzde. Asgari ücret kafa kafaya geldi. Asgari ücret biliyorsunuz 2800 küsürden 4253 oldu. Şimdi asgari ücret ikinci ayda sıfırlandı. Bundan sonra eksi girecek. Yani verdik bugünkü 4253 lira o günkü 2850 kaçtı? 2825'ten daha kötü bir noktaya bugün geldi. Bundan sonraki hep eksi olacak. Türkiye'de 1.265.000 emeklimiz 2500 lirayla geçiniyor. Maaşlar o kadar. Yani ayda 2500 lira emekli maaşı alan 1.265.000 emeklimiz var. Bunlar ne yiyecek? Taş mı yiyecek bunlar? Ekmek yiyecek halleri yok bu tabloda. Pide yiyecek, simit yiyecek halleri yok. Ne yiyecekler? Taş mı yesinler bunlar? Ne olacak? Bir düzenlemeye kesinlikle ihtiyaç var. Ve <clears throat> açın bakın dünya örneklerine. Asgari ücret bu 4253 lira 1 Ocak'ta açlık sınırının üstündeydi arkadaşlar. Şimdi açlık sınırının altında. Buna şimdi iktidar partileri sahaya çok gidemiyorlar ama gittiklerinde vatandaştan gelen tepki üzerine düzelteceğiz, edeceğiz diyorlar ama tekrar söylüyorum. O konular sizi aşar. Boyunuzdan büyük laf etmeyin. Keşke düzelse, keşke düzelse biz de size teşekkür etsek ama bu konulara Türkiye'de her konuya olduğu gibi tek adam karar verdiği için benden onlara bir dikkatli olsunlar, görevden af istemek zorunda kalmasınlar diye düşünüyorum. Bu vesileyle tabii şunu söyleyeyim. Biz şu an itibariyle 1 Ocak tarihindeki bütün ücretler için söylüyorum. Herkes o asgari ücrete yapılan zam, emekliye yapılan ek zam, memura yapılan ek zam hepsi 1 Ocak 2022'nin altına düşmüştür. Yani hani enflasyonu ezdirmeyeceğiz millet dediler ama milleti ezdirmek şöyle dursun. Milleti enflasyonun altına gömdüler.
Preslediler. Milletin belini doğrultacak. Çok teşekkürler. Şimdi bunların bir dün söylemiştim. Önce yeni ekonomik program, sonra yeni ekonomik model, sonra Çin modeli, sonra Türkiye ekonomik modeli, en son yeni Türkiye ekonomik modeli. Model değiştikçe milletin canı yanıyor. Model değiştikçe millet daha çok ezilir halde. Şimdi arkadaş olay şu. Dünya ticaretinin bir pratiği var. Normları ve standartları var. Elin oğlu dolar bazında yıllık 1-1,5'la faiz alabiliyor. Başka bir ülke faizle borç alabiliyor. Türkiye 8-8,5'la. Neden? Şundan. Türkiye'de 1,5-2 ile faizle borçlanabilir. Ama faizi borcu veren diyor ki senin riskin var. Onun için ben 6 puanda risk primi koyuyorum üstüne diyor. Yani Avrupa'da alelade bir ülkenin, hatta Amerika'nın uluslararası fonlardan yıllık %1,5 faizle aldığı doları biz 8,5'la alıyoruz. Neden? Sana para veren %6 otomatik risk primi koyuyor. Bu neden? Türkiye'ye olan güvensizlikte. Sebebi bu. Merkez Bankası'nı hiç açma, hiç sormayın. Merkez Bankası şu kuru bina. Dün de söylemiş, demiş ki beyefendi, bizim Milli İstihbarat Teşkilatı binamız dünyada Pentagon'dan sonra en görkemli bina. Oh ne ala. Erdoğan, devleti devlet yapan binaların görkemi değil, İçindeki ahlak, adalet ve liyakat. Görkemli binalar yaptın ama devleti adalet, ahlak ve liyakat elbiselerini soydun. Devlet çıplak. Binan olsa ne olur senin? Şimdi adalet olmayan devletin dünyanın en güzel binasının sahibi olması neyi değiştirir? Merkez Bankası'nın ekonomik sürece bir dahli kalmadı. Merkez Bankası kanunda yazılı görevlerin tümünü sorgusuz sualsiz Recep Tayyip Erdoğan'a terk etti. Merkez Bankası kağıt üstünde, merkez rezervi de yok zaten. Rezervi de swaplardan dolayı kağıt üstünde. Kasasında Merkez Bankası'nın bir dolarcığı yok, bir dolarcığı. Artı bir doları yok. Böyle Merkez Bankası olsa ne olur, olmasa ne olur? Emir komutayla Merkez Bankası çalıştırılır mı kardeşim? İşte Türkiye ekonomisi maalesef bu sebeplerle bu noktada üzülerek bunu ifade etmek istiyorum ama bütün bunların sorumlusu olarak biz devletimizi değil, şu anda devleti sevk ve idare eden kadroyu, Beştepe'yi, tek adamı görüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hak ettiği şanlı, şerefli ve yüce noktaya hiç şüpheniz olmasın hep birlikte taşıyacağız. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.